Of here. I got a bad feeling about this. Ooh, it passed. I think we're gonna be just. Come on, let's move.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Left 4 Dead Last Stand oynayacağız. Yeni gelen. Çok umudum yok ama bilmiyorum. Deneyelim dedim. 2 saat uğraştım girmek için. İnternetten ve sunucular doluydu. Ama GeForce'dan yani şey değil. O zaman başlıyoruz. İnşallah sesim düzgün geliyordur yani kısık falan değildir. Oynanışa yeni şeyler gelmiş ama izlerken hiçbir şey fark etmedim yani. Bilmiyorum. Bir de bu sunucu EU West ya da normalde EU West ya da Central 4'te oynuyordum. Daha az ping oluyordu. Başka bir şeyde oynuyorum, birazcık gecikme var yani hissedebiliyorum. <clears throat> Bundan sonra Outlast çekmeyi düşünüyorum. Geçen şeydi. Assassin's Creed çekecektim. Assassin's Creed Odyssey. Ama 5 gün internet yok. Bugün de köyde olduğumuzda köyün internetinden çekiyorum. Gelmişken çekeyim dedim. İnşallah gelir bizim internette, o zaman şey yaparım. Ayrıca videoya like atarsanız ve paylaşırsanız sevinirim. Uf, çok ping var ya. Cadı var. Go kaç kaç. Kaç cadıyla hiç uğraşma. Ağlasın o. İnşallah doğru bölüm oynuyorumdur bu arada. Ben bitirmemiştim hiçbir zaman şeyi. Neyse sal. Umurumda değil. Oh shit, oh shit, oh shit. Burada, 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 burada. Kaç, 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 kaç. İlla oradan mı gideceğim? Dur şuradan gidelim ben. Tamam tamam, buradan gidiliyor. Mükemmel. Unuttum oyunu ya. Ben çok ne unutabilirim onu da bilmiyorum ama. Ha. Neyse. En son Outlast dedim. O güzel olur. Kulaklık almıştım. Normalde oyunu yardırarak oynuyordum ben kulaklıksız. Sesleri falan açıkken ama kulaklık aldıktan sonra bir gireyim dedim. Bakayım dedim nasıl olacak diye. Yerimden kıpırdayamadım. Aşırı derece korktum. <laughs> Oğlum her yerde cadı mı var? Allah Allah.
Valla bu ne? Boş ver, ben gidiyorum. Nerede lan? Oo. Balta daha iyi, boş ver. Yo bir dakika la, baltam. Unuttum vallahi, oyunu unuttum. Bak şimdi arkadaşlar, bu ne? Animasyona yeni bir değişiklik mi gelmiş? Güzel mi? Oyun güzel ama güncelleme bence çok abartılı bir şeyi vardı. Bilmiyorum ben ya da bana göre öyle. Bu ne lan öyle, ne geldi aşağıya? Aa. Nereye gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Mükemmeldi. Bunun içinde kalacaktı yoksa. Koş. Aa, ananın boomer. Boomer nerede oğlum, ben görmedim. Evet, kör gameplay. Kaç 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 kaç. Molotov. Lan Allah Allah. Oğlum özürlü gibi. Tövbe yarabbim, bu ne ya? Kafayı yiyeceğim. Hı, tertemiz. Aslında ya, yeni şeyler gelmiş galiba. Canavarlar. İki tane galiba. İki tane de yakında silah gelmesi lazımdı. Öyle hatırlıyorum. Birkaç tane map vardı sanki ama ben niye göremedim? Ya da ben yanlışını oynuyorum büyük ihtimalle. Neyse boş ver. Boom. İnşallah doğrusunu oynuyorumdur bu arada. Ama olsun, Left 4 Dead videosu işte. Şunu ben basayım bir dakika hemen.
Telefonun çaldı senin.
Oo. Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle devam edeceğiz. Mecbur. Bu ne oğlum? Cidden çok kötü. Hı, yeni gelenlerden bir bu vardı galiba. Hayır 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 hayır, bulmuş. Kardeşim uyan kardeşim. Neyse ben yakın dövüş gidiyorum. En sevdiğim şey böyle yakın dövüş. Ne oluyor lan onlar, ne oluyor? Kafanı mı vurayım ne yapayım?
Hoppa. Ben gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Çek. Bu ne oğlum? Ben piksel piksel oynuyorum. Böyle olmaz. Haksızlık bu. Haksızlık bu. Al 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 al. Arkadaşlar şimdi bitti oyun. Oyun bende. Ne alaka bilmiyorum. Sıksan patlar mı? Bir şey gözükmüyor. Bu mu benzin? Oğlum benzin sesine mi geliyorlar? Aza. Oo shit, oh shit. Bunun ismi neydi? İsmi neydi? İsmi neydi? İsmi Allah ismi la oğlum, ölüyorum oğlum. Lan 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 lan. O. Ama bu haksızlık. Ben piksel oynuyorum. Sonra bir de beni öldürüyorlar. Böyle olamaz. Bu ne oğlum? Ne oynuyoruz biz? Evet, Dead by Daylight'e döndü oyun. Düzeltmek için zaman istemiyorlardır herhalde. Ha. Dead by Daylight ama daha hızlısı. Ya. Dead by Daylight de çekebilirim. Siz yazın yeter ki de ben onu çekerim. Ya yazıklar olsun. Ya bunun neyine sesini oğlum, ay, gidiyorum la, yardım edin. Lan oğlum şey bana vur la ben oğlum. Ya ben gidiyorum. Oyunda konuşma da yoktu değil mi? Doğru. Ben bayağı unuttum. Ben aşırı unuttum. Hemen yap şunu. Yap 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 yap. Yap. Hah, yap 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 yap. Koş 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 koş. Oh. Tamam, bir dahakine bunu kullanacağım. Bu ne? Pompalı. Al pompalı daha iyidir. Diğerin mermi de var ama olsun. Şimdi hadi hadi oradan gelin. Nereden geliyorsunuz? Gelin bir yerden artık. Gelmiyorlar. Olsun, gelmesinler. Salla şunu şöyle rastgele. En sevdiğim rastgele. Koş. Oo. Nerede var? Bitti mi? Bitti galiba. Ha.
Buradan bu ne? Ne için bu? Buradan gitmek için mi? Ha, yok. Oğlum kim sürüyor? Kendi kendine hareket ediyor bu. Neyse. Yok. Kaç yıl sonra güncelleme geliyor Valve. Bu ne Valve? Bu nedir kardeşim? Kim sürüyor bunu? Mekanikleri ne olmuş? Boş işlerle uğraşıyor yine Valve. Ya o kadar taşıdı kendi kendine. Allah Allah. İlla ben mi bırakacağım? Ha, ne kadar büyük iş yaptın ha. Ya ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ölen ölsün. Merhaba arkadaşlar. Oo. Hunter'ı dodge'ladım ilkten ama. Git lan. Teşekkürler. Bu oyunda botlarla hiç sarmıyor ya. Botlar bilmiyorum, botlar sarmıyor. Oo, internet kafayı yedi. Sıkıntı yok. Devam. Bundan sonra Outlast atacağım. Sonra birlikte korkacağız. Öleceğiz. Ben şeyi bitirmiştim, Outlast'ın DLC olmayan ilk şeyini. DLC'yi bitiremedim daha da. Tekrardan en baştan başladım şu an zaten. Biraz bayağı bir zaman geçti. Biraz bayağı değil. Bayağı iyi konuşuyorum. Oh shit. Beni tarıyor arkadan. Böyle olamaz. Oh. Okay boomer. Aa, ne kadar komik. Saçma saçma espriler. Biraz odaklanayım çünkü internet zaten çarpılıyor.
Ya ayakkabıları ıslatma.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyor. Ses her tarafta ses var.
Toprağa doğru.
Oğlum ben rastgele gidiyorum. Ama doğru gidiyorum.
Ay seninki de mi kesildi? Baba buraya Git oraya, oraya git.
Ya oğlum yürüyemiyorum.
Kabloyu uzatalım.
Haydi bakayım.
Baba burada nerede kesildi?
Ne oluyor? Oo, bu iki burada tank bu. Amel defterim uçtu. Bir dakika, kendime gelemiyorum. Eğiliyorum 2 saattir. Nerede tank, nerede? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben cama, eve gir eve. Bu ne? Oh. Bu yeni gelen silah mıydı? Bil nerede Bil? Bil gel Bil. Ya bu ne oğlum, çarpılıyor vallahi oynayamıyorum ha. Kafayı yiyeceğim. Işıkları mı açayım? Tabii ki de bu kadar gerekli bir şey olamaz.
Yok yok yok, böyle ölmem. Füze atın bana. Yok böyle ölünmez yani. Füze falan atılması lazım. Önümü göremiyorum. Oy.
Evet. Emir nerede?
20'a gidiyorum. Ben buradayım.
Ha.
20'a gidiyorum. Arkadaşlar cidden 20'a gidiyorum. Piksel piksel oynuyorum ben. Bana laf etmeyin lütfen. Eğimime filan. Ya da bu daha iyi ya. Bir şey var mı burada? Müzik ne böyle? Ya neyse. Yeter yeter. Ne oluyor? Kes lan. Çok güzel. Buraya tank gelemez herhalde. Aa, tabii öyle bir şey yapılıyorsa. Kaç kaç. Bunlar tank. Kapa kapıyı. Lan ben kapa. Heh, Allah'a şükür. Ha, Allah'a şükür. Görüyorsunuz en fazla ben öldürmüşüm hepsinden. Tabii ki de yani. Mükemmel oynuyorum. Pixel gameplay. M4 gördüm sanki. Evet. Yeah boy. Oh, şu an internet çöktü. İnternet çöktü daha demin. Kafa yedi. Şu an internet kafa yiyor. Evet hala yiyor. Evet hala yiyor. Evet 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 hala yiyor. İnternet rahmetli oluyor. İnternet kafayı yiyor bu arada arkadaşlar. Şimdi biraz daha düzeldi de. Uf. Yani yamulabilirim oyundayken. İnşallah bir şey olmaz. Hadi gidelim. Bu ne lan? Oo. İyi ki açmışım kapıyı. Ne alaka bilmiyorum. Hadi gidelim. Siz orası. Bu ne oğlum, ses gecikmesi var. Yine mükemmel. Yapma yapma.
Ah, düzeldi biraz daha internet. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Gemi sesi geliyor. Git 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 git. Git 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 git. Öldürme öldürme öldürme. Dırrrr. Oh oh. Lan oğlum. Ya tank beni buluyor ikide bir zaten. Oh. Oh. Oh, ben gidiyorum. Al tank. Ya. Eğimimi sorgulamayın lütfen. Bak internet. Gemi sesi nereden geliyor? Ya da bu ne? Ben niye buraya geldim? Niye ben buraya geldim? Tövbe yarabbi ya. Oğlum ne oluyor? Ben niye buradayım? Francis. Nerede lan o? Oğlum o ne yapıyor orada? Hadi gidelim. Bu oyun böyle oynuyor. Ne alaka bilmiyorum. Koş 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 koş. Francis'e yardım. İtfaiyeye destek. Ben gidiyorum. O ne? Bu ne lan? Deniz feneri. Aynen aynen. Aynen aynen. Deniz feneri aynen. Buradan kendimi takdir edip o kadarla yetinmek istiyorum. Hiçbir şey yapmadım, dokundum sadece. Aa, yeni şey deneriz. Arkadaşı da al. Bak bir şey oluyor. Bak yine bir şeyler oynuyor. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben buradayım. Gelsinler, onun gelmeyeceği zaman yok. Aa. Ben gidiyorum yukarı. Hiç uğraşamam. Hoppa ben gidiyorum. Hop ben gidiyorum. Ben nasıl gittim bilmesem de gidiyorum. Çok güzel bir yere geldim yalnız ama buradan tam sıkılmalık ve aşağıda bir şeyler oluyor. Aşağısı çok garip. Uy. Uy, uy, hunterlar. Allah, bu değil, bu değil, yanlış şey. Bu. Şöyle at. Oğlum ne oluyor? Uy. Evet, internetin yine çarpacağı zaman oldu. Ne yazıyor? Ne? Kill.
Ya duman da oluyor 12'de.
Neyse bir şeyler yazıyor işte.
Sanki sabahtan yakmayı da akşamüstü yakarız.
Ya ay Allah Allah, ne oluyor?
40 sefer diyoruz lan bir işe bile
Bana mı sıkıyorlar, ben mi aşağı gitmeye meyilliyim?
samanlıklar barut gibi duruyor.
Burada neyi bekliyorum ben bu arada? Onu da bilmiyorum. Neyse bekleyeyim birazcık daha. Uy aha.
Ben de ha. Şimdi sen devam bak.
F'ye basıp duruyorum saçma sapan. Uf uy. Lan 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 lan. Gidiyordum az kalsın. Ay. Gidiyordum az kalsın. Cehennemin dibine. Gel gel gel. Ya benim kilimi çalıyor ama olmaz böyle. Aa bir dakika la. Ben gidiyorum. Böyle mi gidiliyor bu arada? Ben oraya gidiliyor sanmıştım. Ki gidilmiyor galiba. Oh shit. Ne yapacağız? Ya yazıklar olsun. Bir dakika, kendi adama vurdum ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ama nereye gidiyorum? Hayır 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 hayır. 27 can. 27 can. Bu çalışıyor tamam işte. Oo, sağ ol. Yakıt. Mükemmel tabi. Tabii ki de. Tabii ki de yani. Mükemmel. Başka bir şey diyemiyorum. Nasıl atıyorduk? Böyle. Kafama bir şey zıplamasın ya. Tek istedim o. Yoksa toplarım. Ya bir git. Allah rızası için bir gidin. Ya yardım edin arkadaşlar. Tek başıma çalışıyorum. Olmaz böyle. Ben böyle gideceğim. Eğimim zaten yok. Evet şu an çöküyor, çöküyor. Ya çöküyor, böyle şey olamaz ya. İnternet çöküyor. İnternet çöküyor, internet çöküyor, internet. Of, her şey piksel. Arkadaşlar ne oluyor?
Talha. Gel.
Birazcık daha güzel.
Gel kolonya süreyim sana da.
Koş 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 koş. Sal.
Tamam.
Al şunu, al al al. Git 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 git. Oh, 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 hop. Hop, tamam, atlattık. Ya sal beni, sal. Sal beni, sal. Hop, yukarıdan var bir de. Yukarı nasıl gidiyorduk? Şuradan gidelim. Kaç tane attım ki aşağıya ben? Ya kardeş. İnternet yamuluyor ikide bir. Tövbe ya. Ya bunlar zaten burada değildi. Yemin mi edeyim illa?
Kim kapadı? Hala kapadı.
Ya oyun kafayı yedi.
Yok Ferhat enişte.
Hala niye kapadı bunu? Dursun. Ana gözlüğüm burada. O benim, o benim.
Uy. Bir de buralarda. Ya. Ben çözdüm olayı, bakın. Bakın şimdi ormanın birine fırlatıyorsunuz, her şey yanıyor.
Adam gibi adam oldu.
Evet. Orman yangını. 3 tane daha lazım. Yani bundan sonra 2 tane. At şunu şu tarafa. Koş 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 koş. Hop. Koş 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 koş. Bak şimdi şunu alacağım. Çünkü o daha uzun. Hop. Koş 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 koş. Oo, kesin buradan sonra aşağı gideceğiz. Tamam, koş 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 koş. Tamam, susuyorum artık. Çok boş yapıyorum. Ya Jockey. Kaç. Çok uzun zamandır oynamamıştım bu oyunu. Hayır hayır hayır. Smoke. Smoke. Smoker. Öyle ne demek bilmiyoruz. Bu oyunu böyle yapmak daha mantıklı galiba. Çünkü diğer türlü ilk şeylerinde ya bir git arkadaşım, bir git lütfen, bir git. İlk şeylerinde artıyordu herhalde şeyi. Zorluğu böyle zombilerin. O yüzden böyle yapmak daha mantıklı galiba. Bu onda nasıl olur bilmiyorum ama. Ya bir sal beni, bir sal ya. Ya boomer var arkadaşlar. Alın şu boomer'ı buradan. Boomer içerideymiş zaten boomer. Ya boomer patlama patlama patlama.
Oo. Bir şeyler sıktım ama. Benzin nerede? Da benzin yok. Hı. Koş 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 koş. Bir dakika, şunu değiştirmem lazım. Bu değil ama. Hı, şu. Tamam, koş koş koş. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır, koş. Yardım. Şuradan hemen can basmam lazım. Koş. Lan Charger geliyor. Ama bana değil. Aa. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, doldurmaya başlıyorum artık. Doldur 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 doldur. Ya yeter daha. Ya bir git. Allah Allah. Bir gidin. Bir gidin. Bir gidin. Ulan bir git.
Ne oynuyor?
Left 4 Dead video.
Sesli mi söylüyor?
Ama şunu adamı vereyim. Bu yakıt ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok ama. Oğlum ben niye bu salak salak oyun oynuyorum? Niye odaklanamıyorum oyuna? Evet, son bidon, son bidon, sonra ben aşağı gidiyorum. Kesin orada bir şey olacak çünkü.
Kardeşim hani başka bir korku oyunu çekecektin kardeşim.
Evet, evet ama
Hı?
sakat Talha Talha. Bunun Outlast çekmeyi düşünüyorum da internet var evde.
Kardeşim hani başka...
Allah Allah.
Oğlum evde mi
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum oğlum, aşağı gidiyorum. Bununla mı gideyim? Şaka tabii ki de.
JBL sponsor oldu.
Hı, tabii ki de GPS. Ben gidiyorum. O ne lan? Aa. Allah'a şükür bir tane bir şey öldürdük. Hı. Bunu ben giderim bununla. İttir bunu. Bu ne oğlum? Dünya çöküyor bunu ittirirken. Neyse. İttirme o zaman. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan? Bu kapı da açılmıyor. Uy. Oğlum kırdı. Ben onunla kaçacaktım. Olmadı bu. Ya bu müzik ne böyle? Telif yemeyelim sonra. Ya, ne yapıyor? Sal kardeşim, ben temiz telif yemek istemez. Al şunu. Sen git ona. Senin sesin.
Evet, tamam öldü. O iki canım kalmış var ya. Çok güçlüyüm. Ya. Aha. Oo. Flash kardeşim, bu ne böyle? Bana da böyle bot lazım o zaman. Bu kadar hızlı giden. Atlayayım mı? Atlayamıyorum. Ya hadi ölüyoruz hadi. Heh. Ben gidiyorum hadi hadi. Hadi hadi hadi. Tamam bas. Bunu kim sürüyor bu arada? Neyse. Takılmıyoruz öyle detaylara. Yok başarım kazandık. Ah, bitti mi? Ne oldu? Sağ kalanlar kaçtı. Geçiyorum burayı. 28 dakikada bitirdim. Bu muydu yeni gelen? Neyse bir şey demiyorum. Güzel de deyip geçelim. O kadar yıllar sonra güzel oyundu. Neyse. Arkadaşlar like atmayı, paylaşmayı, sonra hani işte yapın siz bir şeyler. Like atın, paylaşın, bir şeyler yapın. Abone olun. Güzeldi. Bundan sonra internet gelirse Outlast çekeceğim ama gelirse tabii ki de. Güzeldi. Hop ben kaçtım.